Arkadaşlar merhaba. Bu uygulamamız step motor, servo motor ve D C motorların mutlak hareketlerini anlatan bir uygulama olacaktır. P L C cihazıyla, G M T P L C cihazıyla. Mutlak hareket ne demek? Bir eksende, şunun bir eksen olduğunu düşünün. Sıfırıncı mesafeden yirmi beş milimetre git ya da on santimetre git. Mutlak bir pozisyona gitmeyi ifade eder. Mutlak hareketten kasıt budur. Motoru belli bir pozisyona hareket ettirme işlemidir. Öncelikle P L C'de G M T Suite programında bir boş uygulama açıyoruz. Ana programdan C P U seçiyoruz. Sonra ana programdan enerjilenmeyi seçiyoruz. Sonra artı ile şuradaki priz fiş sembolüne benzeyen bir ikon çıkıp bunu aktif ediyoruz. Sonra buraya komut sekmesinden hareket kontrolünden eksen kurulum komutunu, fonksiyon bloğunu çekiyoruz. Fonksiyon bloğunu tanıyalım. <clears throat> Kanal. üç eksenden herhangi birisini seçiyoruz. Bunu nasıl aktif edersiniz? Konfigürasyondan, konfigürasyondan P L C cihazınızı, sonra H S O, High Speed Output, grup sıfır, grup bir ve grup iki, her üçünü de aktif ediyorsunuz. sıfır, bir, iki, üç. Evet. Buradan da Enter'a basıp hangi kanalsa o kanalınızı seçiyorsunuz. Yani üç ekseni seçebilirsiniz. Üst switch kısmında ise bir değişken ismi tanımlayabilirsiniz ve Modbus adresini tetikliyorsunuz. OK. Sonra Home Switch. Home Switch'e de bir isim veriyoruz elimizle. Sonra Modbus adresini aktif ediyoruz. OK. Alt Switch. Alt Switch'e de bir isimleme tanımlaması yapıyorsunuz. Modbus adresini yazıyoruz. OK. Sonra acil switch butonuna tüm sistemi durdurma adına. Üst switch ise bir eksen boyunca baş tarafla son tarafın sınırlarını belirtme adına iki tane eksenin bulunma kısmını. Home switch ise bir taraftan azıcık beriden başlayan üçüncü bir switch manasınadır. Home pozisyon manası. Acil switch'e de bir adres tanımlıyoruz. Modbus adresi. OK. Sonra eksen durumu. Eksen durumuna bir bilgi yazmayacağız. Burada eksenin durumu hakkında bilgiler alacağız. Bunun için de bir Modbus adresi yazıp okeyliyoruz. Böylece ha, en ön şurayı unuttum. Pozisyon kısmı. Burası çok önemli.
C P U has high speed output sıfır. Sıfırıncı kanaldaki toplam pas. Şu değişken ismini direkt buradan alacağız. Konfigürasyondan P L C seçiyoruz. Sıfırı seçiyoruz. Sonra şurası. Burayı olduğu gibi seçip sağ fare dışı tıklayıp copy. Sonra buraya geliyoruz ve şurayı getirip sağ fare tuşuyla yapıştır diyoruz. Yani şunu seçeceğiz. Bu muhakkak önemli. Sonra adresi tanımlıyoruz. Modbus adresini işaretliyoruz. Okey. Burada işimiz tamam. Tekrar ana programa geçiyoruz. İkinci olarak rampa set. Yine hareket modülünden rampa set fonksiyon bloğunu getiriyoruz. Buraya koyuyoruz. Bunu çalıştırmak için yükselen kenar kontağını kullanıyoruz. Bu kontağa da bir isim veriyoruz. Ve Modbus adresini işaretliyoruz. Sonra rampa set fonksiyonu içerisine girip kanalımızı seçiyoruz. Sıfırıncı kanal. Sonra hızlanma milisaniye cinsinden bunu seçiyoruz. Bu şu manadır. Artık milisaniye cinsinden motorumuzun kalkma ve yavaşlama durumlarını burada belirteceğiz. Yine Modbus adresini işaretliyoruz. Kalıcı olarak enerji kesilse bile bu değer P L C'miz cihazımızın E E P R O M'unda kayıtlı kalacak. Her enerji kesilip geldiğinde bu değeri tekrar biz elimizde girmek zorunda kalmayacağız. Otomatik okuyacağız. Bu yüzden kalıcı kısmını da işaretliyoruz. Aynı şekilde rampa yavaşlama, rampa setine ait rampa yavaşlamada şuradaki parametre izafeten bunu verdik. Okey. Üçüncü olarak birinci fonksiyonumuz tekrar gösteriyorum. <clears throat> Eksen kurulum fonksiyonu, ana programdan rampa set fonksiyonu ve üçüncü olarak homegit. O da yine hareket kontrolünden homegit fonksiyon bloğudur. Bunu getirdik. Sonra bunu normalde kon-, açık kontakla yapacağız. Muhakkak bu önemli, dikkat edin, yükselen kenar değil. Normalde açık kontak. Normalde açık kontağın geri beslemesini ise şudur. Bu tıpkı mühürlemeye benzer. Reset kontağı, e, en bobinini, coil'ini getiriyoruz ve buna bir isim veriyoruz ve Modbus adresini yazıyoruz. Bu buradaki kontakla birebir aynı olacak. Modbus adresleri aynı, dikkat edin. Modbus adresleri aynı ama kalıcı değil. Buna da dikkat edin. Homa git fonksiyonunda yön var, hız var ve yavaşlama hızı var. Kanal yine seçiyoruz. üç kanaldan bir tanesini. Yön Yani yönü derken eksende sola doğru mu sağa doğru mu olacak? Yani home pozisyonu, home switch solda mı sağda mı? Bu onu belirtiyorsunuz. Önemlidir. Dikkat edin. Yani home switch, home switch ne tarafta ise motora göre, motora göre hareket yönü ne tarafta ise, diyelim ki home switch şuradaysa o zaman sola doğru ya da yukarı doğru diye bir ifade seçmek zorundasınız. Yani ya yukarı doğru olur, ya aşağı olur, ya sola olur, ya sağa olur. Bunu belirtiyorsunuz. Hız, home'a gidiş süresi ne kadar olacak? Hem kalıcı hem Modbus adresi var. Dikkat edin. Yavaşlama hızı ise yani switch'e doğru yaklaştığında ne kadarlık bir e, süreyle veya da frekansla duracak onu belirtiyoruz. Yine kalıcı ve Modbus adresi var. Geçişli. Burada üç çeşit metot var arkadaşlar. Bunun manası şu. Sıfır geçişliyi seçerseniz motor home ana switch'e home anahtarı gördüğü görür görmez durur. Bunun manası bu. Bir geçişliyi seçerseniz motor gider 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 home anahtarı görür, devam eder. Home anahtarını geçer geçmez geri dönüş yapar ve home anahtarı da geri durur. İki geç, geçişliyi seçerseniz şu demektir. Motor bulunduğu noktadan yukarı doğru ya da sola doğru hareket eder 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 eder. Home switch'i görür, devam eder. Home switch'i görür görmez tekrar geri döner, devam eder. Ters yönde. Sonra home switch'i geçer. Anahtarı geçer geçmez tekrar dönüş yapar. Anahtarı görünce durur. Yani ama şu yavaşlama hızının yarı hızıyla geri dönüş yapar. Bu da çok yumuşak bir şekilde anahtarı görüp durmasını sağlatır. Yani motoru anahtarı gördü, durmadı, devam ediyor. Sonra geri döndürüyoruz. Sonra yarı hızla tekrar yavaşça ilerletip anahtarı görür görmez durduruyoruz. Çeşitli senaryoları var. Artık motorun ataletine bağlı olarak değişir. Bir diğer e, fonksiyon bloğumuz ise yine hareket kontrolünden manuel hareket fonksiyonu. İki tane yaptık. Bir tanesi ileri yönde, diğeri geri yönde. Aşağı bakın, aşağı seçtim, yukarı seçtim. Hızları ise aynı. Home'a gidiş süreyle aynısını yaptım. Şuradaki home'a gidiş süresiyle. Modbus adresleri de aynı. Rampa ise sadece buna özel, yani şu ikisine özel bir aynı hızlarda sağa sola manuel hareketleri yaptırsın. Burada da yine kesinlikle normalde açık kontak kullanılacak. Modbus adresleri verildi ama kalıcı değil. Dikkat edin. Değer yok çünkü. Ama buralarda değerler var. Bu yüzden kalıcı yaptım. Kalıcıyı tekrar söylüyorum. Elektrik kesilse bile bu bilgiyi muhafaza ediyor.
Aynı kopyasını aldık. Şu ileri git komutuyla geri git komutu ikisi de aynı. Gelelim eksen pozisyon kalibrasyonuna. Bu çok önemli bir vaka bu durumda. Yani mutlak harekette çok önemli. Yine motor hareketleri içerisinde eksen pozisyon kalibrasyon şu. Pozisyon kalibrasyon fonksiyonu. Bunu getirdim. Bu da yükselen kenarla çalışacak. Dikkat edin buna da. Buna pozisyon kalibre et ismini verdim. Kalıcı değil ama Modbus adresi var. Yani bir programlama diliyle, Modbus programlamayla bunu kontrol edeceğim. Pozisyon e, kalibrasyonunda neler var? Yine üç eksenden hangi pozisyon kalibre edilecek? Ölçülen pozisyon. Sadece buna bilgi veriyorum ve kalıcı bırakıyorum. Çıkış pozisyonuna ise buraya bir bilgi girmeyeceğiz. Buradan bilgi okuyacağız. Ne manaya geliyor? Şimdi bahsedeceğim. Arkadaşlar, öncelikle rampa seti ayarladık. Home'a gidi çalıştırıyoruz ve motorumuz sıfırıncı noktada nerede olduğunu biliyoruz. Eğer üç eksense üç eksen içinde home pozisyon uygulaması çalıştırılacak. Yani x ekseni, y ekseni, z ekseni eğer üç eksenli ise. Biz bir eksen üzerinde çalışıyoruz tamamen. Ama mantık her üç eksende de aynı olacak. Home yapılacak. Home yapılmadan pozisyon kalibrasyonu yapılmaz. Unutmayın. <clears throat> Bu nasıl yapılıyor? Öncelikle manuellerden ileri ya da geri doğru home pozisyonuna göre motorun tersi yönünde bir manuel hareketle hareket ettiriyorsunuz. Ve bir müddet gittikten sonra göz kararıyla on beş yirmi santimetre gittikten sonra motoru durduruyoruz. Elimizi çekince duracak. Sonra elimize bir kumpas alıyoruz. Home pozisyonla motorun gittiği mesafeyi ölçüyoruz. Dikkat edin, bir kumpasla, bir cetvelle ama net bir şekilde ölçüyoruz. Milimetreyi tavsiye ederim. O ölçtüğünüz milimetre kaç geldi? Örnek yüz elli milimetre geldi. Hemence geliyorsunuz, şuraya yüz elliyi yazıyorsunuz. Tabii eğer şu Modbus adresine kırk iki bin dokuz adresine yazarsanız ölçülen pozisyona bu bilgiyi yazıyorsunuz. yüz elli ama çalışma anında, online olduğunda. Şu anda biz tanımlama yapıyoruz. Yazdıktan sonra pozisyon kalibre et kontağını tetikliyorsunuz. Ya da şu Modbus adresini de çalıştırabilirsiniz. Bunu yapınca otomatik olarak çıkış pozisyonuna şuradaki değeri buraya atar, eşitler. Artık bizim sistemimiz pulse cinsinden değil, milimetre cinsinden hareket eder. Bizim P L C'miz milimetre cinsinden, bu kalibrasyondaki ölçü biriminden sistemimiz çalışmaya başlar ve kalıcı olduğu için de elektrik kesilse bile tekrar geldiğinde mevcut değerler devam eder. Şimdi gelelim en son kısma. Bu kısım ise Pozisyonumuzun, yani motorumuz hangi pozisyona gidecek? Buraya artık hem kalıcı hem de Modbus adresini verdik. Ee, bu bilgi otuz yazdığınız zaman bizim motorumuz otuz milimetre gider manası vardır. Hız ise bunu bu hızı yüzden fazla bir bilgi girmemeye özen gösterin. Çünkü frekansımız bu P L C'nin çalışma frekansına bağlıdır. beş yüz kilohertzlik. Buna göre yüz değeri çok yüksek bir hızdır. Yani bu ne demek? <clears throat> bir milime-, yüz saniyede, yüz milisaniyede bir milimetre gidecek manasına, saniyedeki milimetre manasına. Bu x dediğimiz şey milimetredir. Yani şuradaki biz pozisyonda kumpasımız ölçümüz ölçerken şuraya girdiğiniz değer yüz elli rakamı milimetre ise bu milimetre bölü saniye. Şu yüz elli santimetre ise burası santimetre bölü saniyedir. Yani hızımız bu. Bu bilgiyi de verdikten sonra en son bilgiyle eşitle komutuyla şunu yapıyoruz. Eksen kurulumundaki şuradaki değeri alıyoruz. Toplam pulse sayısını. Bunu ben tekrar toplam pulse isimli bir değişkene atadım. Kalıcı yaptım ve Modbus adresi var. Bu ne işime yarayacak? Yani bizim sistemimiz kaç pulse'lik gitmiş toplamda, o manaya gelir. Eğer pozisyonu otuz yaptıysanız sıfırıncı noktadan diyelim ki home anahtarımız burası otuz milimetre gitti. Ben yirmi beş yazarsam buraya buradan beş milimetre gelir. Yani sürekli burayla kıyas yapar. Home'la kıyas yapar. kırk derseniz mevcudu kaçsa buradan itibaren kırka gider. on beş derseniz buradan itibaren on beşi hesap eder kafasından, kırktan yirmi beş birim geri gelir. Yani sağa git, sola git olaylar yapar. Bu arada kaç pulse gidecekse de o durum bilgisini de burada bize gösterir. Evet, P L C programında şimdiki anlatacaklarım bu kadar.